Yaşasın tiyatro! Yaşasın sanat! Yaşasın tiyatro! Yaşasın sanat! Yaşasın tiyatro! Yaşasın sanat! Yaşasın tiyatro! Yaşasın sanat!
Yaşasın tiyatro! Yaşasın sanat! Yaşasın tiyatro! Yaşasın sanat!
Yaşasın tiyatroların birliği!
Yaşasın tiyatroların birliği! Yaşasın tiyatroların birliği!
Hadi hangisi kişi?
Basına ve kamuoyuna. Bugün Türkiye'de yeni bir birliğin, Türkiye Tiyatrolar Birliği'nin kuruluş süreci başlıyor. 21 tiyatro grubu güçlerini birleştirerek sanatın saray duvarlarına hapsedilemeyeceğini haykırmak için alanda. 7 ilde eş zamanlı olarak açıklamalar yaparak Türkiye Tiyatro Birliği'nin kurulacağını ilan ediyoruz. İstanbul, Ankara, İzmir, Bartın, Adana, Mardin, Kızıltepe'den uzanan elleri biz de Manisa'dan Yeni Kapı Tiyatrosu olarak Manisa'dan tutuyoruz. Tüm Manisa halkını oyunlarımızı takip etmeye ve bizlerle tiyatro yapmaya davet ediyoruz. Şimdi kısa bir oyun oynayacağız size.
Bütün dünya bir sahnedir. Ve tüm erkekler ve kadınlar sadece birer oyuncu. Girerler ve çıkarlar. Bir kişi birçok rolü birden oynar. Ve bu oyuna insanlığın yedi çağı denir. İlk rol bebeklik çağı, dadısının kollarında apışık yaparken. Sonra mızıkçı bir okul çocuğu. Belinde çantası, yüzünde saban parlak. Ayağını sürüyerek okula gider. Daha sonra aşık delikanlı gelir. İç çekişleri ve sevgilinin kaşlarına yazılmış şiirleriyle. Sonra asker olur. Garip yeminler eder. Leopara benzeyen sakalıyla onurlu ve kıskanç. Savaşta aksak ve korkusuz. Topun ağzında bile şöhretin hayallerini kurar. Sonra hakimliğe başlar. Şişman, belli, sırtları gözleri ciddi, sakalı ciddi kesimli. Bilgi atasözleri ve modern örneklerle konuşur. Ve böylece rolünü oynar. Altıncı çağında ise gözünde gözlüğü, yanında çantası, gençliğinden kalma pantolonu zayıflamış vücuduna bol gelir. Ve kalın erkek sesi çocukluğundaki gibi incelir.
Ve böylece rolünü oynar. Son çağda ise bu olaylı tarih sona erer. İkinci çocukla her şey biter. Etsiz, dişsiz, gözsüz, hiçbir şeysiz.
Burnun çok büyük. Böyle bir burnum olsaydı yerinden kökünden keserdim.
Delikanlı bu kadar ha. Asıl iş edada. Mesela bak, burnum böyle olsaydı mösyö mutlak dibinden kestirirdim. Dostça, yana yatmaz mı? Senden önce davranıp kadehine basmaz. Tarihle burun değil bir kere coğrafyada böylesine dağ denir. Yok yok dağ değil, yarımada. Meraklı, acaba ne işe yarar bu alet? Makas kutusu mudur, delik midir izah et. Zarifane, kuşları sevdiğimiz besledim. Yarılmasınlar diye yavrucaklar. Temelli bir tünek kurmuşsunuz. Fürneşe, birader, şu koskocaman burunla tütün içince komşu yangın var demiyor mu? Müdebbir, aman yavrum, bu ağırlıkla yere düşmenden korkuyorum. Müşfik, yaptırın ona küçük bir şemsiye, yazın fazla güneşten rengi solmasın diye. Alibane, görmüşüm Aristo'da belki, Hippocam Kelekus adındaki hayvanın burnu gayet büyükmüş. Sen ne dersin? Nogran, zaten bilirim. Sen misafirperversin. Bu şapka asmak için mükemmel bir icat. Şairane, ey burun, bütün cihana inat, seni baştan aşağıya nezle etmeye kadir tek rüzgar bulunamaz. Kariyer müstesna. Hazin bir de kanarsa Kızıl Deniz ne bela. Hayran lavantacıya ne mükemmel bir tabela. Köylü nişana ağam bu ne? Bilmem ki kuş mu balık mı? Yoksa soğuma kaçmış bir salatalık mı? Sivri akıllı bunu tombalaya koymalı. Kim elinden kaçırmak ister böyle bir malı? <laughs> Ve hıçkıra hıçkıra nihayet Burhan gibi. Bu ne felaket! Bu ne musibettir ya Rabbi! Böyle berbat edip de yüzünü sahibinin şimdi de utancından kızarıyor. Bak hain!
Olsaydı biraz nükte, biraz malumatınız, işte karşıma geçer bunları sayardınız. Fakat sizde nükteden eser yok zerre kadar. Neyleyim? Cenab-ı Hak ihsan buyurmamışlar. Zaten bir parça icat kudreti olsa bile böyle seçkin, böyle muhterem kızlar önünde hele bana bu şakaları yapamazdınız elbet. Ağzınızdan çıkmaya daha olmadan gitmez. Bunların en ufak başlangıcı karşınıza çıkardı Bergerac'ın kılıcı. Ben bunları söylerim belagatla, başkasından dinlemem fakat tekini bile. Yaşasın tiyatro, yaşasın sanat! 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 Biz Manisa Yeni Kapı Tiyatrosu olarak bundan sonra Manisa halkıyla sokaklarda, kahvelerde, köylerde, her yerde oyunlarımızı sergileyeceğiz. Biz bugün ilk etkinliğimizi yaptık. Bundan sonra her zaman sizlerle birlikteyiz. Yaşasın tiyatro, yaşasın sanat.